İpek, bu kıyafetini nereden buldun? Baleye mi gidiyorsun? Aa, bu Talya'nın herhalde eski bale kıyafeti. Sen mi giydin onu? Bir şöyle bir poz ver bakalım balerin gibi. Oo, İpek bale yapıyor. Şöyle yapıyorlar herhalde balerinler, değil mi? Bir de şöyle postun üstünden bir yere geç bakalım. Çünkü şu ayakkabılarını da görmek istiyorum ya. Oo, balerin ayakkabıları. Parmakların ucunda duruyorlar, biliyor musun İpek?
Evet, ben yapamıyorum.
E, sen yapamıyor musun? Bir yapma. Evet. Oo, aa. Aa. İşte İpek çok tatlı oldun. Sen baleyi sever misin İpek? Sen dansı da çok seviyorsun. Yoksa baleye mi gitsen acaba?
Evet.
Aa.
İstiyorum. Şöyle bir.
Ah.
E.
Talya hoş geldin. İpek de dans ediyordu. Bale yapıyordu, biliyor musun? Senin de bir sürprizin mi var? Aa, ne çok merak ettim.
Kitap.
Oo İpek. İpek bu sene okula başlayacağı için Talya ona kolay öğrenme okuma kitabı getirdi. Bakayım. Doğru okuma öyküleri.
Bu. Sonra başka yine.
Başka ne getirdi? Doğru okuma öyküleri.
Bu da karga.
O neymiş?
Karga.
Do
Ben bu kargayı biliyorum. Çok inatçı bir karga.
Aa, İlkbahar coşkusu var. Evet.
Biz videosunu çekmiştik
Haberci karga.
Haberci karga var.
bundan. Videosunu çekmiştik.
Evet, tilki ile kargayı oynamıştınız. Tilki ve karga hikayesi.
Horozanlı haberci var.
Burada kolay okumak için hece hece yapmış.
Toplantı var.
Daha rahat okuyup anlamak için.
Burada bak başka başkan var.
Aferin sana ya Talya.
Burada da beklenen gün var.
Beklenen günler de var. Başka neler var?
Size göstereyim mi?
Burada ormandaki mutluluk.
Ormandaki mutluluk var.
Bu kadar bu kitap.
Çok güzel, hakikaten çok güzel kitaplar Talya. Çok teşekkür ederiz bize verdiğin için.
Bak.
Bunların hepsi de çok güzel. Ben bir tek bunu okumamıştım küçükken.
Doğru okuma öyküleri. Bak anneanne, bak iki tane torunu var.
Biliyor musun bunu son sayfasında bir tane bir şey var.
Bakayım.
Biliyor musunuz burada bir tekerleme var.
Yani tekerlemeyi söyleyebilir misin?
Tamam, narla ilgili?
Ne yazdın buraya bak?
Narla ilgili.
Evet. Nar nar küskün.
Ne yazdın bak?
Bir dakika İpek. Nar nar küskün nar, tenlerin olsun al. Narın... Bu ne?
Ya işte tekerlemeleri söylemek kolay olmuyor.
Miniş.
O kadar zor ki böyle.
Bak ne?
Bakayım. E, aa, sen yazdın. Ece İpek. İsmini yazmış. Talya. İsmini yazabiliyor, biliyor musun İpek?
Bunu Yazabiliyorum.
Ha, sen tabii yazarsın. İsmini tanıyorsun, yazabiliyorsun.
Evet, eskiden yazamıyordum.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bir tane daha tekerleme var. Bu da kayısıyla ilgili. Bu daha uzun ama.
Ay,
Daha mı uzun?
ay karnım çok ağrıyor.
Evet.
Aa, o zaman sen hemen üstünü giyin İpek.
Söyleyeyim mi?
Şu balerin kıyafetini değiştir de. Hadi gel.
Sen git üstünü giyin gel.
Biz de kitaplara bakalım Talya'yla, tamam mı?
Evet, ben okuyayım o sırada.
Hadi git gel çabuk.